Baştan bilgilendirme yapayım. Bunu koyamıyorum bilmiyorum ama bu cidden Balkanlara gidecek ve hani bu videodan bilgi edinmek isteyen varsa bu video onun için yapılmamıştır. Bunu ana olarak saklaması için yapılıp atılmıştır. Bilginize.
Severiz zaten, yürüyorum taraftara, arkamda alem.
Yani evet.
Böyle hayal etmemiştim.
Duruyor bence. Hem internet yok, hem fiş yok, hem oturacak yer yok. McDonald's boykot. Bir şey yemiyoruz. Bize boykot. Gizlice geldik buraya. Şu an hiç dikkat çekmeyen dedikten sonra ortaya koydum.
Evet, değil mi?
Neyse, biletimizi göstereyim. Herhangi bir bilgi var mı? Olsun, ben yine böyle göstereyim. Kurt. Adım Neriman Kurt.
Wow.
Neriman'ınkini de göstereyim, bilerek almasın. Neriman ünlü.
Navigasyonumuz nokta.
Evet, bu arada sırma keşe bir hani şey kazandım. Ne deniyor ona?
Reklam.
Hayır, değil, değer.
Ha.
Hayır, yolculuk hakikaten burada
Şarj. Ne ya, bu 89 olmuş değil mi?
Neyse, kızları bekliyoruz, görüşürüz. Bir şey diyeceğim mi?
Evet.
Hadi gidelim.
Severiz zaten, yürüyorum taraftara, arkamda alem. Koklamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak, cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada.
Normal şartlarda bizim bu saatte böyle olmamamız lazım.
Ver geri man. <laughs> Geri man.
İlk defa yurt dışına çıkan kızlar.
İlk defa yurt dışına çıkarken benim mahcubiyet.
Dur ya. Yazı kapağı. Zor. <laughs> Herkes önünde yapıyoruz bir de bu komik olan o.
Bu müessesede yaklaşık 10 gün yaşanılan her kötü sorunu nazara bağlanacak.
<laughs>
Haberiniz olsun. Başka bir ihtimal yok çünkü.
Gelsene.
Sakarlık falan zor yani.
Ya nasıl koyayım inşallah.
Ne yapıyorsun?
Harç pulu alıyorum.
Tamam. Bunu bize de gösterir misin?
Tabii ki.
Makina. Bakayım. Wow.
Bana daha komik verdiler ama hemen.
500 TL.
Şimdi seninkini
Pervin'inki daha güzel.
Çıkar göster.
gösterince arkasına ülkücü müziği girecek. Bana bakıyor herkes. Çok mu garip bir şey yapıyorum? <laughs>
Ama şuradaki sarışın çocuk çok fena baktı bana.
Harbiden mi? Şu an. Ya check-in yapın önce de. Şimdi TC'ler girecek. Biz o sırada seninle konuşacağız. Ne düşünüyorsun?
Gidemiyor.
Sen de bana soru sor.
Aa, evet, senin düşüncelerini alalım.
Ne hakkında? Neyse. Çok kalabalık. Tahminen daha kalabalık. Saat kaç ki? 4 falan herhalde. Bak bakayım.
3.52.
3.52'ye göre çok kalabalık yani. Ama çok güldük ya.
Evet.
Vallahi bu kadar güleceğimizi düşünmüyordum. Bu kadar galiba. Çok söyleyecek bir şey bulamadım başka.
Bu.
Evet ya, çok kötü değil mi?
Evet. Böyle pasaportun arasına koyuyorlar.
Gösterebilir miyiz? Ha, göster. Evet, onları nasıl bilmiyorum.
Türk Hava Yolları'nda mıydı acaba? Ay reklam. Reklam.
<laughs>
Hashtag. Hashtag.
Arkada Pegasus yazıyor kocam. Ben bir daha alacağım, tut. Alacağım bir daha.
Oh my God!
Bavullarımıza kavuştuk. Hızlı oldu bayağı. Şimdi ne yapacağız? İşimiz var.
Evet sayın seyirciler, şu anda Bosna Hersek'te Saraybosna'dayız, başkenti. Ve Sebil Meydanı'ndayız, çok ünlü. Burası Evet.
Eminönü diyebiliriz.
Evet, kuşlarımızı çalmışlar ya.
Kuşlardan da anlayabilirsiniz.
Şaka mı?
İlkokulda bir tane arkadaşım kartpostal vermişti bana.
Ne yani, kartpostal mı toplamaya karar verdin şu an?
Evet.
Teşekkür.
Kartpostal mı oluyor onun ismi kız?
Evet.
Evet doğru. Durun, hiçbir şey görmüyorum. Şey parlaklık
Güzel.
Evet arkadaşlar. Şu yazın ışığı yanmaya başladı. Biz de hemen influence olduk. Gördüğünüz gibi bak. Herkesin elinde telefon, şimdi göstereceğim. Görüyorsun ergen.
Evet şu anda.
Ergen. Ergen. <laughs> Çok komiyiz bu arada. Herkes ortada elinde telefon. Evet. Bakalım bu arkadaş ne yapıyor. Hemen telefonunu kurcalayalım. Sarajevo. Biz de bakalım ne eksiğimiz var. Işığı kısalım. Havalı olsun. Oo, aldın mı geçişi? Aldın mı geçişi?
Arabalar durabilir mi?
Ya. Evet, kahve içtiler. Ben de anneanneme kahve alacağım. Nasıl bir torunum? Anneanne seni seviyorum. <laughs> Sonra ne yapacağız?
Şaka mı?
Bir de bir tane tatlı yiyeceğiz. O tatlı yerken de çekeceğim. Gelin gelin gel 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 gel.
Evet. Kız neşesi.
Şu an buradayız. Neden buradayız? Açla.
Krempita yemek için. Krempita Bosna'da tatlısı. Yok, biraz salladım galiba.
Genel Balkanlar tatlısı. Karadağ'da da meşhurmuş olan yer var. Burada da var.
Ama biz Bosna'da yemeği tercih ediyoruz.
Yürüyen rehber.
Evet, o şekilde ama biz burada yiyeceğiz.
Var gibi duruyor şu an. Evet.
Beğenirsek bunu burada yeriz iki tane. Bir de Karadağ'da da yeriz. Şeyde tiramisu yiyeceğiz tatlı.
Aa geldi. Aa, çok hızlı her şey.
I got your four So fast.
Thank you.
Güzel. Ben buraya 10 üzerinden 10 veriyorum. Thank you.
Thank you so much. Thank you very much. Teperim geri kaç.
Yaklaşalım şuraya.
İzle.
Yapacağım. Ben yüzümü yapıyorum.
Ne yapacaksınız bir dakika?
Ay bak sakın. Bunu videonun bir yerinde görürsen.
Tuvaletimiz iğrenç olduğu için göreceksin.
Hayır.
<laughs> Yapacaklar.
Bak gözüm diye bak
Su buz gibi yemin ederim.
Güzelim de.
Hadi.
Hayır. Bunu videonun bir yerinde görürsen.
Hadi.
Sefalet.
Ya.
Sefiller yazan Victor Hugo'yu çağır buraya.
Victor Hugo.
Bizim halimizi görsün. Bu kitabı baştan yazsın.
Gözüm.
Sefil Gorgias'ı buraya gelsin.
Hayır, buraya gusül olsun ya. Anasını bu kadar ıslanamaz.
Yağladı gelme. Gelme üzerime.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor ya.
Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico
Evet, şimdi kedi bize bahçeyi gösterecek. Birazdan buçukta otobüse bineceğiz. Böyle bir yerdi ama ben hiç uyumadığım için 3 gündür uyumayı seçtim. Biz de bir çek. Biz de bir çek.
Ağaçta mı görmedim.
Biz de bir çek. Şalımı yeni aldım aşkım, nasıl? Skylab bana para verebilir. Reklamlarını çok yaptım. Başka ülkelerde. Ya Bosna Bosna diyorlar ama ben şimdi söylemeden edemeyeceğim. Şu tepelere bakarsanız Gemlik'in çarpık kentleşmiş hali. Bence Gemlik'e gelin, değil mi?
Kesinlikle gemlik. Evet, ben gemlik.
Severiz zaten. Yürüyorum taraflara, arkamda alem. Koklamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak, cevabı alacağım aynen. Koltuklar full, arabada gaz.
Hi guys. Gelin gelin, bugün ne yapıyoruz? Şu an geziyoruz neyiz bu arada?
Ver sana Ferrari 3 açacak.
Ne? Bir dakika.
Bunu almazsan aramız bozulur.
Bakayım. Aa, alacağım. Kaç euro?
How much is it?
Kaç?
Three.
Oha, yok artık.
Almayayım, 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 almayayım.
Selam verelim. Tamam. <laughs> Teşekkürler.
Bacı kombini.
Evet, bu arada şu bu kadar aynı olabilir mi ya?
Bacım bizi bir çek nasıl olmuşuz?
Very nice. Sana soruyor. Neyse. Evet. Allah <laughs> Elim çıkıyor. Şimdi pizza yemeye gideceğiz. Sonra dondurma yiyeceğiz. Sonra sana ne var? Nereye?
Nereye? Perast'a.
Perast kasabasına gidiyoruz şimdi.
Nasıl?
Blue Line yazan halk otobüsüyle 20 dakikada 1,5 euro ile geçebilirsiniz.
Wow.
Tek de söyledi, şaka mı?
Bu kadın şaka mı? Evet, şimdi şu yeri gezdik, içeriği. Böyle yani.
Şu yerin adı Old Town.
Old Town işte. Burada bir sürü Gemlik çakması daha var. Onları da göstereyim. Her yer dağ zaten anasını satayım. Burada başka bir şey yok. Değil mi Neriman? Tamam. Hadi bye. Ne oluyor? Ay. Ay.
Çanlar senin için çalıyor hayatım.
Ay. Şaka mı?
Güzel kedi benim için.
Sanırsam burada dev bir inek var. <laughs> Komik miydi?
Kırıcı.
Kırıcı.
Ne zamana kadar çekecek? Sürecek bu.
Bilmem.
Sonsuza kadar. O ne? Telefonunun şeyini mi çıkardın?
Hı hı.
Esra şey gidiyor aşağı. <laughs> Hoarding yapıyor.
Bütün şey takmış. Yeter. Bye. Arkadaşlar biz yine video çekmeyi unuttuk. <laughs> Şu an Esra ile Nisa'yı beklerken çekelim dedik. En azından markete dair bir şey görürsünüz. Kayda değer hiçbir şey yok bence hani özel ekstra değil mi? Sence var mı?
Bir daha.
Evet biz bimciyiz. Şöyle bir şey var. Merak ettim. Happy birthday Neriman. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Neriman.
Yaz.
Are you happy?
Thank you so much.
Thank you so much.
Happy
Çekelim.
Nota bakalım lütfen.
birthday.
Durun durun bunu çekeceğim.
Notun notunu okuyun lütfen. Not çok önemli. Not, not.
Allah seni kahretsin.
Ha, bu tarafa geç.
Bak doğru yazmıyor muyum? Bir bak.
D. Doran değil.
Allah.
D, E, O.
Köylü şuradakini mi yazamıyorum?
Something in your
You.
Doğru yazdım. Bak olmadı. Dur.
Boş evet boş.
Dur, doğru yazdım. Benim let me sleep. Gelsene. 'Cause I lost it.
Kazayla asıyor.
The way you move, the way you feel.
Why you want the way feel?
One kiss is all it takes.
One kiss is all
Tanıyorum ben gidiyorum, tanımıyorum. Hiçbir yerde bu insanları hatırlamayacaksın ama Kotor'da gece dans ettiğini hatırlayacaksın.
Bunu yaptığını hatırlayacağız.
O yüzden sıfır anksiyete takılıyoruz lütfen.
Yaz bunu bir kenara.
Çok erken değil mi?
Çok erken.
Sabah 5, biz daha 15.
Nasıl ya? Akşam.
15 lira vermemek için değil mi?
Evet, 15 euro güvenliğe yakalanırsak nanayı yedik yani.
Evet.
Gizli yollarda, arka dağlarda bir saat tırmanacağız, bir saat çıkacağız.
Gerçekten bir saat mi bu arada?
Öyle demişti ama biz onu 40 dakika yaparız diye düşünüyorum.
Bence de. Hızlı hızlı.
Onlar yaşlılar çünkü.
Zaten yakışıklı birini görürsek ben bayağı hızlanıyorum.
Of, o öndeyse. <laughs> Berk de çıkar da iner 3 dakika.
Evet. Diyeceğim de sabahın 5'inde yoktur.
Belki vardır. Tek deli biz olamayız ya.
Evet belki.
Değil mi? A, doğru. Turistlerden vardır belki.
Çünkü 15 euro yani.
Çok fazla.
Fazla ve insanlar görmeden gitmek istemiyorlar. Hani diyorlar ki sabah
Katılıyorum. Kolum ağrıdı.
o zaman dağda açıyoruz.
Evet. Canımız çıka çıka çok zor şeyler badire atlata atlata çıktık. Şimdi bir de paralı yola sızdık. Şimdi şöyle gösterelim. Yani
Sevdiğim, en sevdiğim, harika.
inanılmaz.
Bir kadın 12'den sonra giriş yapabilirsiniz dedi ama o kadar içli bir mesaj yazdım ki dayanamadı ruhaniyetine ve maneviyatına.
<laughs> Yolda kaldık.
O yüzden dedi ki 9'da gelebilirsiniz.
Başka. Ben ne anlatayım?
Sen şu.
Bütün olayları anlat.
<laughs>
Hayırdır birader?
Şu an neredeyiz?
Ohrid Gölü. Clement. Saints'ın Kilisesi.
Dur 2 dakika şey göstereyim.
Arkamızda.
Buna göl diyorlar. Hani bu nasıl bir, bu göl olamaz bence. Bu bayağı
Bu gölse
Nasıl yani?
okyanus.
Bu nasıl aşk?
Konya'daki Meke Gölü ne oluyor tam olarak?
Bu nasıl bir heyecan?
Evet şimdi Makedonya Ohrid'deki evden çıktık. Lan araba geliyor, bir dakika. Ev çok güzeldi. Kadın çok tatlıydı. Kadın bize incir reçeli yedirdi. Bizi çok beğendik değil mi? Dur. Evi çok beğendin mi?
Çok beğendim. Muhteşem uyudum.
Abla nasıldı?
Abla muhteşemdi ya. Aşırı sıcak. Bize kahve yaptı. Türk kahvesi yaptı.
Oha evet.
İşte.
Peki Ohri'yi beğendik mi?
Ohri'ye de bayıldık. Hani Budva mı Ohri mi? Tabii ki Ohri. Hem güzel hem insanları.
Burada şüpheyle giremiyorum.
Evet evet.
Budva'yı da bir gömmem lazım.
<laughs>
Ohri'yi överken. Öyle.
Neriman da uykudan uyanamadı hala değil mi? Bir uyudun bir.
Çok fazla kahve aldım. Çok
O kadar dertli, o kadar derbeder, o kadar rezalet bir haldeydi ki telefonu elimize alıp çekemedik.
Resmen aklımıza gelmedi, çok garip.
Hepimiz, evet hepimiz annesi yazıyor burada ne yaptınız diye biz cevap veremiyoruz.
Vallahi aradılar, kapatıyor.
Evet ben de vermedim.
Yok gibi davranıyor.
Şimdi ne oldu kısaca anlatalım.
Evet, önce biz hostel
İlk ne oldu?
Kiralanmadan
rezervasyon yaptığımız hostele gittik biz. Hostelin zaten daha girişinde meymenet yoktu açıkçası.
<laughs>
Girdik, bize dediler ki 8 kişilik karma bir odada kalacaksınız. Ve bizim rezervasyonumuz 6 kişilik kadın yatakhanesiydi. Biz de bunu kabul etmedik. Rezervasyonumuzu iptal ettik. Zaten iğrenç kokuyordu. Orada kalamazdık yani, bayılırdık kokudan. Sonra çıktık, rezervasyon yapmadık ama yapacağımızı düşündüğümüz bir eve doğru yola koyulduk. Oraya da gittiğimizde kapısında tükendiğini anladık, öğrendik.
sonra başka bir yer bulduk.
Sonra başka bir yer bulduk.
Ama oranın var olmadığını.
Orada <laughs> yoktan var edip bir görsel koymuşlar.
Resmen şop yapmışlar. Normal bak şu arkamızda gördüğünüz yer var ya, oranın sağında ya da solunda olması gerekiyordu. Yok. Neriman da bayıldı herhalde, yaşamaya çalışıyor.
Evet. Hayatta değilmiş.
Ama bir tek Neriman işedi. Şu an Neriman tuvaletini yaptığı için mutlu.
Evet, ben nasıl yani?
Evet.
<laughs> Birden oldu.
Bakın göt kuşağı.
Neyse biz şu anda bir tane Turkish Delight yazan yer vardı. <laughs> Oraya girdik. Dedik ki kalacak yerimiz yok. Bildiğiniz yer var mı? Kadın bilmiyor falan dedi. Sonra biz orada gariban gariban oturup ne yap ne bakacağız diye düşünürken gelip bize bir numara verdi. O numarayı yazdık. Onda kadına dedi ki 3 kişilik oda var. Biz dedik okey. Dedi gelin konuşalım falan fistan ama 2 saat sonra hazır olur. Saati söylemedik. Saat bu arada 5. Kaç saattir dışarıdayız.
Neyse, ne diyeceğimi unuttum. Ha, şimdi oraya gidiyoruz. Ama şeylerinizi, bagajlarınızı bırakabilirsiniz dedi. Bavul yani. <laughs> Baggage yazıyor hep. Oradan bagaja gidiyor aklım. Şimdi oraya gidiyoruz. Allah'ıma dua ediyor. Ya arkadaki de güzelmiş bu arada, onu da çekeyim. Sonuç olarak Makedonya. <laughs> Arkadaşlar artık evliyiz. Artık evimiz var. Evet. Hostelimizi, otel lan bu bence. Otelimizi terk ediyoruz çünkü burger yemeye gideceğiz.
Ben hiç aç değilim ama.
Ben de aynı şekilde, biliyor musun?
Nasıl yani?
Yani.
Nasıl aç değilsiniz lan?
Ne diyorlar?
Arkadaşlar iyi misiniz?
Bir dakika, şu an kavga etmemiz lazım. <laughs> Bir dakika, şu ortama bakar. Hani
Neriman gir.
kapısı falan yok. Arkadaşlar numaraya basmazsanız inmeyecek.
Голема надеж. Opet na treskavu venita. Đavaj, đavaj ti sa nas, Midnight Cowboy. Javaj, javaj ti sa nas, Midnight Cowboy. Големиот град, голема надеж. Обојна треска во вените.
Evet arkadaşlar, biz dün akşam Kosova'ya geldik. Evimizi gösteriyorum hemen. Beğendin mi?
Ben çok güzeldi. Bakın Prizren Kalesi. Dibindeyiz ya.
Bakalım. Evet. Sonra oda, birinci oda buydu. Ayrı kaldık ilk defa. Sonra bu arada ayakkabısız giriyoruz. Çok mutluyum. Bu da Neriman'la benim odamdı. Bizim balkonumuz yok. Bizi sevmiyorlar galiba. Şimdi çıkacağız. Saat 10 bu arada. 10'da check out mu olur? Neyse. Bir şeyler falan yiyeceğiz. Sonra havalimanına gidiyoruz. Arkadaşlar havalimanına gideceğiz.
Hazır değilim gitmeye.
Ben de.
Birkaç gün daha uzatalım mı?
Bence de. Yapalım mı?
Arkadaşlar hepim... Ha.
<laughs> Paramız kalmadı ki.
<laughs> Paramız kalmadı yani mecbur. Bugün Dunkirk'te beslenmeyi planlıyorduk. Yani onu biraz ama hallettik gibi.
Evet. Hallettik onu. Evet evet.
Dunkirk yemeyeceğiz.
Böyle gidiyor.
Börek yiyebiliyoruz.
<laughs>
<laughs> Onun için de bir de havalimanına gidecek paramız var. Başka paramız yok yani. Mecbur döneceğiz.
Evet, bir dahakine.
Evet, bir dahaki.
Devamı gelecek mi?
Gelecek. Başka ülkelerde görüşürüz. <laughs>
Hadi bay. Arkadaşlar. Biz indik. Nisa. İndik.
İndik geldik.
Ne düşünüyorsun?
Gözümüzdeyiz. Yemek.
<laughs> Yemek.
Biraz değil bayağı.
Evet. Şimdi bir konuşma yapabilir miyiz? Burası konuşma yapmaya çok müsait bir yer. Çok bağırdım bu arada. Herkes bize baktı.
Hadi hep beraber tüm havalimanıyla.
Ne demek?
Evet, şimdi toplanın.
Evet.
Kolum o kadar uzun değil, yapışalım.
İnanılmaz konforsuz bir uçak yolculuğundan sonra sonunda vatan topraklarına inmiş
Evet.
Aa dur.
olduk.
Hepimiz için mi konforsuz?
Evet ya, benim önümde 4 tane çocuk vardı. Hayatım ben çocuk vardı.
Benimkiler kokuyordu. Neriman mutluydu ama gayet.
Evet, ben mutluyum.
Çünkü o benim yanımdaydı.
Cam kenarındaydı.
<laughs>
Evet. Evet, genel düşünce son videomuz.
Evet, bitti geldik. Açım.
Evet, mutluydu.
Ziyadesiyle açım.
Gidin. Gitsinler mi?
Evet.
Hı?
Neye gidelim?
Nereye?
Gitsinler mi insanlar da?
Gittiğimiz yerlere.
Gidin. Tabii. Ama öyle bir gidin dedin ki yürüyün gidin gibi.
Gitsin. Ha, <laughs> biz gidelim. Ben mi gidip gidiyorum falan.
Hayır hayır. Hayır hayır. Tamam.
Gitsinler ya. Budva'ya gitmeyin.
Evet.
Kotor'a gidin.
Ya Budva hariç her yere uğrayabilirsiniz.
Kosova'da çok gerek yok.
Evet.
Saraybosna çok güzeldi.
Uçağınızı Kosova'dan alın, adım atmış olun.
Hostel Center'da kalmayın. Evet.
Evet.
Gezdim deyin.
Evet.
Katılıyorum.
Ve eğer Prizren'e giderseniz Merak Börek'ten trileçe ve kıymalı börek yemeyi
Evet valla
O trileçe.
unutmayın.
1 euroydu ya.
İyi ki yemiş.
40 TL ne var ki?
Son paramızla yediğimiz şey.
Şu an zaten açım, yemeklerden bahsettim.
Hepimiz sıfıra sıfır.
Evet, şu an hepimizin cüzdanı bomboş.
Gerçekten. Neyse tamam, bunları biz konuşalım özel.
Evet. <laughs> Çok her şey kameruna gerek yok.
Lan İstanbul kartına da gerek yok.
Evet.
Esra salla.
Görüşürüz.
Görüşürüz.